Nihan Kaya'nın Bütün Çocuklar İyidir kitabı, hem çocuklar hem de yetişkinler için yazılmış, oldukça etkileyici bir eser. Bu kitapla ilk kez tanıştığımda, yazarın sade ama derin bir dille içimizdeki çocuğu ve gerçek çocukları anlamaya çalıştığını fark ettim. İyi Aile Yoktur ile başlayan üçlemenin son kitabı olan bu eser, kötü çocuk yoktur fikrini öyle güzel işliyor ki, okurken kendimi sık sık çocukluğuma dönmüş gibi hissettim. Nihan Kaya, bir çocuğun kötü diye nitelenen davranışlarının aslında bir yardım çığlığı olduğunu vurguluyor. Bu bakış açısı bana hem kendi geçmişimle yüzleşme fırsatı verdi, hem de çevremdeki çocuklara daha şefkatli yaklaşmama ilham oldu. Kitabın dili o kadar yalın ki çocuklar bile rahatlıkla okuyup anlayabilir. Bu bence eserin en güçlü yanlarından biri. Yetişkinler olarak bizler içinse içimizdeki yaralı çocuğu duymayı ve ona iyi bir ebeveyn olmayı öğretiyor. Okurken zaman zaman duygulandım. Çünkü Kaya'nın satırları bastırdığımız duyguları su yüzüne çıkarıyor. Özellikle çocuğun iyi olduğunu anlayabilirsek ona daha iyi anne babalık edebiliriz cümlesi beni çok etkiledi. Bu sadece çocuk yetiştirenler için değil, kendini anlamak isteyen herkes için bir rehber niteliğinde. Kısacası Bütün Çocuklar İyidir beni hem düşündürdü hem de içimde bir farkındalık yarattı. Nihan Kaya'nın bu kitabı çocukların masumiyetine ve içimizdeki çocuğun iyileşme gücüne inancımı pekiştirdi. Herkese, özellikle de çocuklarla çalışanlara ya da kendi çocukluğunu anlamaya çalışanlara tavsiye ederim. Okuyun, okutun. Çünkü bu kitap hepimizin içinde bir